arkadaşlar nasılsınız iyi misiniz? Ben gayet iyiyim. Sebebi ise durun sebebi birazdan göstereyim. Birinci sebep dışarıdayız. İkinci sebep Evet baloncuk tabancası. Arkadaşlar baksanıza. Çok çok güzel bir baloncuk tabancası aldım. Yuh. Arkadaşlar şimdiye kadarki kendi... en büyük dazon çeki. Şimdi Aa. Aa arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bunda şey iki farklı seçenek var. Bir hızlıca Ha tek seferde baş, basmak. İkincisi ise yavaş yavaş yavaş. Bir dakika arkadaşlar. İkincisi ise yavaş yavaş çok basmak da niye olmuyor? Ha arkadaşlar baksanıza. Neyse. Arkadaşlar baksanıza dışarıdayız. Çok iyi. Hatta arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaş şelale var. Yani öyle. Arkadaş var yani. Yani canım sıkıntı video çektim yine. Arkadaşlar şey arkadaşlar bu arada ben Lucky Craft'ta hani Size sürpriz olması için bir şey tasarlıyordum ya o tasarladığım o şey her için sadece birkaç böyle süsü falan lazım ama arkadaşlar yani o süsleri de yakında da bulurum neyse öyle. arkadaşlar devam edelim videoyu az önce durdurdum da. Aa arkadaşlar durun bir videoyu durdurup durup aileme bir şey soracağım. Heh, arkadaşlar tamam. Size hep babamı tanıtıyorum. Merhaba. Ben Çağrı'nın babası. Karşınızda babam. <laughs> yani. Babam As Subay. Yani. Öyle. Neyse arkadaşlar babam sağ olsun gezmeye gidiyoruz arkadaşlar Az önce şöyle yapmamın sebebi bir şey e, ailemden bir kişi şey konuşuyordu onu onu size almak için arkadaşlar öyle arkadaşlar bir de şey benim bildiğiniz gibi ablam var yani ablamın bir şey e, psikoloğu var psikoloğu sağ olsun bize bayağı atıştırmalık falan veriyor Öyle. Neyse arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar. Görüşürüz.